Bugün elimizdeki Big Think makalesine bakıyoruz da e, oldukça kışkırtıcı bir teori var ortada. Ya J R R Tolkien'in Orta Dünyası aslında sadece fantastik bir yer değilse, yani İngiliz tarihinin farklı dönemlerinin bir tür yansıması olabilir mi? Bu ilginç bağlantıyı sizin için biraz deşeceğiz.
Evet, genelde Orta Dünya için şey denir, hani dünyamızın çok eski bir çağ olduğu falan düşünülür. Hatta bazıları hobbitlerle homininler, yani ilk insan ataları arasında fiziksel benzerlikler bile kuruyor.
Evet, o teoriyi duymuştum.
Ama işte elimizdeki makale diyor ki Tolkien'in kendi açıklamalarına bakınca bu pek de oturmuyor. Asıl amacı e, İngiltere'ye özgü bir mitoloji yaratmakmış aslında. Ve tabii kişisel deneyimleri, özellikle savaş yılları bu yaratımı çok etkilemiş.
Peki ama nasıl yani? Bir kurgu dünyayla gerçek bir ülkenin tarihi nasıl bu kadar iç içe geçebilir? Makale bu bağlantıyı nasıl kuruyor? Şeyle başlayalım mı? Şairle, Hobbitlerin eviyle.
Olur, başlayalım. Shire'la ilgili ilk ipucu aslında isminde. Makale hatırlatıyor, Shire kelimesi zaten eski İngilizce'de idari bir bölge anlamına geliyor. Hala da kullanılıyor İngiltere'de.
Aa, evet, doğru. Kontluk gibi yani.
Aynen. E, yemyeşil doğası tam bir İngiliz kırsalı zaten. Hobbit soyadları da öyle. Banks, Buffin, Bolger hepsi çok İngiliz tınılı değil mi?
Evet, kulağa öyle geliyor. Ama daha çarpıcı bir şey vardı sanki makalede, kuruluşuyla ilgili.
Hah evet, asıl ilginç kısım orası. Shire'ın kuruluşuyla Anglo-Saksonların Britanya'ya göçü arasında müthiş bir paralellik kuruluyor. Üç Hobbit klanı var ya, Stoors, Harfoots ve Fallohides.
Evet.
Onların Brandywine Nehri'ni geçip doğudan gelmeleri aynı beşinci yüzyılda üç Cermen kabilesinin Angles, Saxons ve Jutes Manş Denizi'ni geçerek Britanya'ya yerleşmesine inanılmaz benziyor.
Vay canına, üçe üç yani. Bu çok net bir paralellikmiş.
Hem de nasıl? Liderlerin isimlerine kadar gidiyor bu benzerlik. Hobbit'lerde atlarla ilgili isimler var. Marsho ve Blanco. Bunlar Keltçe ya da eski İngilizce'de at demek zaten.
Hmm.
E, Anglo-Sakson tarihinde kim var? Hengist ve Horsa. İkisi de at anlamına gelen kelimelerden geliyor.
İnanılmaz, bu detaylar gerçekten şaşırtıcı.
Makale bir de şuna dikkat çekiyor. Tıpkı Anglo-Saksonlar geldiğinde Britanya'da Keltlerin yaşaması gibi, Shire'da da Hobbitlerden önce başka halkların yaşadığına dair izler var.
Anladım. Bu kırsal, hani o başlangıç noktasından sonra makale bizi daha epik bir döneme mi götürüyor? Rohan Krallığı'na mı geçiyor?
Aynen öyle. Rohan, sanki Anglo-Saksonların o daha birleşip organize olduğu kahramanlık destanlarının falan yazıldığı dönemi yansıtıyor.
Hmm, buradaki bağlantı nasıl kurulmuş peki? Daha mı belirgin?
Çok daha belirgin, en net kanıt dil.
Rohan'daki neredeyse bütün kişi ve yer isimleri direkt eski İngilizceden alınma. Makale örnekler veriyor. Theoden, bildiğin kral demek. Eored, süvari birliği. Medussel'de kralların o meşhur ziyafet salonu.
Bayağı doğrudan almış yani isimleri.
Kesinlikle. Rohirrim kültürü de öyle. Aile bağları, sadakat, cesaret. Hatta defin törenleri bile Anglo-Sakson gelenekleriyle örtüşüyor.
Şey de vardı galiba, Aragorn'un Rohirrim'i tarifi. O da Anglo-Saksonlara benziyormuş.
Evet evet. Gururlu, dik başlı ama sadık yürekli, cömert, cesur ama zalim değil, bilge ama eğitimsiz diyor. Bu Anglo-Saksonlar hakkındaki o popüler imajla çok uyumlu.
Peki ya Beowulf göndermeleri? Ondan da bahsediyordu makale, değil mi?
Evet, bahsediyordu. Özellikle Gandalf ve arkadaşlarının Kral Theoden'in salonu Medussel'de girişi var ya.
Hı hı.
O sahne Beowulf'un Heorot salonuna girişine çok benzetiliyor. Bir de Grima Solucandil karakteri var. O da Beowulf'taki Unferth karakteriyle karşılaştırılıyor. Yani edebi yankılar da var.
Anladım. Bayağı katmanlı bir okuma yani. Peki gelelim karanlık tarafa. Mordor ve Isengard. Buradaki paralellik daha modern bir şeye mi dayanıyor? Daha e, rahatsız edici bir döneme.
Kesinlikle öyle. Makale bu bölgeleri doğrudan sanayi devriminin İngiliz kırsalını yutmasıyla ilişkilendiriyor. Yani bir alegori olarak görüyor.
Nasıl yani?
Şöyle, Mordor'un o hali, yani sanayi atıklarıyla kaplı ateş, kül, savaş makineleriyle dolu çorak toprakları ve Saruman'ın Isengard'da ağaçları keserek hızla sanayileştirmesi, bunlar Tolkien'in kendi gençliğinde gördüğü ve nefret ettiği o pastoral kırsalın yok oluşuna duyduğu tepki olarak yorumlanıyor.
Evet. Evet. Ağaç sakalın orkları tarifi de cuk oturuyor o zaman. Ateşle geliyorlar, baltalarla geliyorlar, kemiriyorlar, ısırıyorlar, kırıyorlar, kesiyorlar, yakıyorlar. Yok ediciler ve gaspçılar. Lanet olsun onlara. Çok güçlü bir eleştiri aslında.
Tam olarak öyle. Bir tarafta Tolkien'in idealize ettiği doğayla uyumlu, hırstan uzak, basit yaşayan hobbitler var. Değişime direniyorlar hatta.
Evet.
Diğer tarafta da sanayileşmenin yıkıcılığı, yani orkların temsil ettiği şey. Makale diyor ki, belki de güç yüzüğünü taşıma görevinin bir hobbite, Frodo'ya verilmesinin sebebi de bu.
Neden?
Çünkü Frodo'nun tek derdi gücü ele geçirmek falan değil. Onun tek istediği eve dönmek, Shire'a, eski hayatına devam etmek.
Hmm, doğru. Oysa Gandalf gibi hani daha büyük karakterler yüzüğü alsaydı.
Aynen. Onlar belki de dünyayı kendi ideallerine göre, kendi imgelerinde yeniden şekillendirmek için kullanırlardı o gücü.
Makalenin sonunda çok düşündürücü bir ima var. Eğer diyor modern İngiltere Hobbitlerin değerlerini benimseyebilseydi, Mordor'dan çok Shire'a benzerdi.
Vay, bu çok ilginç bir bakış açısı.
Sonuçta elimizdeki bu analiz bize şunu söylüyor. Tolkien'in Orta Dünyası sadece fantastik bir kaçış yeri değil. Aynı zamanda İngiliz tarihinin ve kimliğinin farklı katmanlarının, işte Anglo-Sakson göçleri, kahramanlık çağı, sanayileşmenin yarattığı travma, hepsinin derinlemesine işlendiği bir metin aslında.
Bu gerçekten de Tolkien'in o dil bilimci ve tarihçi kimliğinin yarattığı kurguyu nasıl beslediğini çok net gösteriyor. Orta Dünya, evet kurgusal bir yer ama kökleri İngiliz toprağında ve tarihinde ne kadar derinde onu görmek büyüleyici.
Hani Orta Dünya'da İngiliz tarihinin veya kültürünün bizim burada değinmediğimiz başka yönleriyle örtüşen başka şeyler bulabilir miyiz acaba?
Güzel soru. Belki de dinleyicilerimiz bu konuda kafa yorabilir. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.